2021 Honda MSX 125 cc'lik yeni motoru. Motor bir aylık filan. Şöyle göstereyim size. Bu Honda'nın mini modellerinden. Ben üzerlerine biraz aksesuar ekledim. Mesela bu çanta demiri. Ondan sonra plaka için şöyle göstereyim. Şu plaka demiri. Özellikle bu motor için yapılmış. Ondan sonra orijinal sinyallerin içine LED sinyal lambaları koydum. Daha görünür. Ve şu elcikleri değiştirdim. Alüminyum ayarlanabilir. Bu da ön fren elciği. Aynalar da biraz görünümü pek iyi değildi. Sadece omuzlarını görüyorsun baktığın zaman. Onun için şu aynaları biraz daha ön tarafa almak için şu gram yazılı alüminyum metalden şu demirleri aldım. Şimdi arkanı rahatlıkla görüyorsun. Yine ön taraftaki led lambalarını değiştirdim. Sadece içindeki lambalarını, orijinalliğini bozmadan. Freni, ön freni ABS, arka fren CD. Şöyle bir çalıştıralım. Ön farı led lamba, kısa ve uzun. Arka yine led. Şurada uzun bir plastik vardı. Onu çıkardım. Böyle görünümü daha daha güzel oldu.
Daha önceki modellerinden farkı şurada filtresi var. Daha önceki modellerini komple bu kapağı açmak gerekiyordu. Ama şimdi gerekmiyor. Sadece küçük bir filtre var. Kendiniz de değiştirebilirsiniz yağını. Ondan sonra bu kapakçıklar plastik. Her şey kendiniz söküp takabilirsiniz. Şu üç tane yine vidalar. Bunları söküp bu plastiklerin renklerini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Selesi daha önceki modellerden düz ve çok rahat. Gerçekten çok rahat. Şuraya ben yine demir buraya taktım. Hem telefonumu koyuyorum böyle. Bir de bu motora bir vites daha eklendi. Öncekiler 4 vitesli. Yeni 2021 ve 2022 modelleri 5 vitesli. Motor gerçekten çok güzel. City için, kısa mesafeler için. Yani 80, 90, 100. Ben 90 kilo olduğum halde rahatlıkla, hiç sıkıntısız, hiç zorlamadan rahatlıkla gidiyoruz her yere. Teşekkürler arkadaşlar.